Dedim ki ben yoktum. O dedi ki ben okudum. Ben dedim ki ben yoktum. Son sözde dedi ki okudum. Yoktum ama ben, sordu. Sevgiyim bendeki, ben senleşeyim dedi. Sessiz kaldım. Sordu, ortalıkta var mısın dedi, yoktum. Çözdü dünyayı, öksüz bıraktı. Dedim ki geç. Geçti, okudu. Tohumlarını kodladı, kokladı. Öfkesi yoktu, çatı kurdu. Öz görevli, kök göklere indi, cemaat kurdu. Bir tanrı düşünün ki kara ışık olup iner. O teknik kalemdir, yaratır. Yaratıklarını yaratır, yaşatır. Zeytin ister, zeytin yoğun ışığa denir. O yoğun ışık kalem olanın, kaynak olanın, tahdissiz olan ışımasıdır. Aha ona kelam denir. Aha ona öfkesiz olan işçi denir. Ona her anın yarattığı yaşam da denir ve evrenler ona insanlık der. Biz ona emanet deriz. O bir insanlık ilmidir. Ama ona emanet deriz. Çünkü o birlik kelamı olarak yüreğimizdedir. Çayım dünyaya indiğinde çay demleyeni buldum. Dedim ki orada. O şimdi de ah işte burada. Ve dedim ki biz o çayız. Değerliler, siyahın mora ve morun mutlak kula ihtiyacı yoktur. Bunları anlayın. Ama yaşamın her ana ihtiyacı mevcuttur. Ben dünyaya indiğimde yaşama kodlanmış olup inmedim. Koklandım, indim. Niye bilir misiniz? Kodlanarak inmiş olsaydım kopup giderdim zamanda ve derdim ki ben sevgiyi hak etmem, yolu açmam, dünyayı kodlamam, korumam. Nihan olan insanı kalem yapmam. Niye bilir misiniz? Yedi doğa bir tek kaha. Olmadı. İşte bu. Ve bunun içindir ki bilgeler dünyaya ilim için indiklerinde kelam ilmini tohumlayıp kök göklerin gücünü alıp büyük kötülükleri çerçeveleyip inerler ki o büyük kötülükler kontrol edilebilsin diye.
Burada bu çalışmada çerçeveli yapılır. Hepinizin her şeyi anlayabilmeniz imkanı yoğun olarak mevcut olmasına rağmen bu bilgiyi okuturken de okuyanların hak etmelerini dileriz. Bundandır ki süper sistemleşmeyi kodlamak üzere kaynağa indirdiğimiz her anın kalem olabilmesini sağlayacak gücü dürümleyerek geçiş isteriz. Diri bir zaman ve diri bir kürzi ve diri bir kapı, hepsi ışık. Bizler dorukların kuranları olarak burada bu çalışmayı yaparken muktedir insanlığın kervana kayıt, kayıt yapabilmesini de sağlamalıyız. Harı yükseltmek yeterli mi? Asıl önemli olan harın gücüdür. Siz harı yükseltin ama güç yoksa o harda yaşam da yoktur. Ve dünya yok edicileri dünyayı kodlamaya kalktıkları zaman orta kapıların tümünü açtık ve dedik ki bilgi ağır yüktür. Seyf, Seyfullahların yaşama çaktıkları ışık kalemdir ve sizler bu dünyayı yok etmeye çalışanlar Mesihleri beklerken biz sevgiyi kodladık ve yollarını kayıtladık. Hepsini yaşama kattık. Çantalarını kontrol altına alarak bütünün gözünün görebileceği en yüce yaşamı sayfaladık. Bugün Rahman'a kul olmak mutluluktur. Bugün su altının gücüyle olmak mutluluktur. Bugün bilgelerle olmak mutluluktur. Her şey mutluluktur bugün. Biz mutlu olanlar, mutlak kullar, kaha olanlar, aklın kapısında yaşamı hak ettirenler, cennetin kapısı olanlarız. Geçmek mi istiyorsunuz? Ol deyin ama ol diyeceksiniz. Halik olup deyin, kalem olup deyin, hakka varın deyin. Aha biz sizi hasata kodladık. Şükür ki kodladık. Şikayet mi? Şikayetçiyim işler her andan. Şeytan şarkısında helal der. Biz şarkımıza hakkın kalemi deriz. Helal ekmek içindir. Ama hakka varmak için kalem gerekir. Anlatın yaşama. Seyfullah sistemin gücünü anladığı zaman yaşamı da anlayacaktır.
Saydılar dünya ümmi kapılarındakileri, dediler ki beş kişi geri çekilebildi. Hayır dedik, beş milyar kişi geri çekilebildi. Sordular, gerçek mi dediler. Genil, ge, genilli olan, gen, genilli olan, genli değil, genilli, yani genci cemaatlerin genlerinin li sistemi olanlar bütün kökleriyle geçişi kodladılar ve geniş kalemlerle bilişi kat, katı, kat'i olarak kayıtladılar ve geçmek istemeyenleri de geçirdiler. Hadi buyurun. beş milyar dedik ya hani canlılar, o beş milyarın her biri beş milyar kapıyı açtı ve her biri o kapılardan açıp geçti. Ve tüm geçenler de her biri kendi beşer milyar kapılarını açtılar ve tüm zamanları geçirdiler. Ah canlarım, daha ne diyeyim ki? Dünya hol, hologrammış, has, ışıksız kalmış. Yapmayın, artık dünya mutlu bir yaşam kapısıdır. Ve bu kapıya kim gelirse karanlığı aydınlatıp görevi hak edecektir. Biz bunu kesin olarak insanlığa bildiriyoruz. Düzen kuruldu, yaşam kodlandı, artık som altın ışık olan bilinçler kalem olup kaynak olabildiler ve bizler burada bulunan çok ama çok aşağı düzeylerin en aşağısına inenler, biz altın ışığız. Ve bu altın ışık her anın en aşağısında mutlak ışımayı sağlayan gök sözcüsü olarak görevli olan insanlıktır. Her kim ki yoksunuz derse söz, ses yoktur orada. Ama her kim ki öz görevlisiniz derse o kontrolü kurmuş demektir. Sevgililer, kontrolü olsa da olmasa da hepsi kardeşlerimizdirler ve hepsi geri çekilebildiler. Kesindir. Bizden başkası var mı? Biz varız yeter. Başkası başkalıktır. Oyundur her şey o başkalıkta. Canlarım, kara ışığın toprağa toplum olarak çekildiği bir günde herkesin kendini bildiği bir yoğunlukta bizler mutlak kalemleriz. Ve mutlak kalem olarak bütünün görevini kodladık. Soyumuzda bütünlük kürsi kapıları mevcuttu. Bundan sonraki dönemde de hepimizin kendi yüreklerimizde yaşayacak olanlar hakiki kodlar olarak bütünü güçlendirecekler. Çayımız artık demlenebilir. Ama yolumuzu açmadan buna imkan olmadığını biliyoruz ki Bundan sonraki dönemde dürümlere inenlerin bilgiyi hak etmeleri gerekir. Bedenli olmak budur canlar. Şu andan itibaren toy olmayan bir zamandayız ve toy, tohi dediğimiz o yaşamdayız. Tohi tahdissiz olan kalemlere denir. Tohi hakiki levhilere denir ve kanat çırpanlara denir. Bütün kötülükleri aşıp yaşama kanat çırpanlar Medine'nin gözünden öte göz olur, yüceliğinden öte yüce olur, kodlanmış kalem olurlar ve toprak toplumu kontrol altında tutarlar. Şen olun canlar, şen olun, hepinizi kucaklıyorum. İşte bu.